Devam edelim arkadaşlar.
Çekil.
Ay süper.
Sen benim yokluğumda burada dansöz mü oynatıyorsun?
Hayır, oynatmıyor.
Ha?
Kendisi şey yaptı.
Hadi be! Kız! Neyin peşindesin sen? Ha? Bu benim sözüm, benim nişanlım. Sen kimsin be?
Hayır ya, o sadece şey için yani öyle beş.
Ne yapıyorsun Rıza'm? Sen beni delirtmek mi istiyorsun?
<laughs>
<laughs> Ne, neyin peşindesin? Git! Siz alkışlayıp durmayın be! Ne yapıyor bu kız? Kalkın bana yardım edin. Bırak! Aa, haline tavra bak. Hakim Bey! Hakim Bey! Şikayetim var. Hakim Bey! Çekil. Bak bir daha bu kız buraya çıksın. Yemin ediyorum ağzını burnunu kırarım. Size emanet, tamam mı? Hadi be konuşma.
Ah! Özür dilerim, pardon, özür dilerim. Gupsem benim. Evet. Harikalar, harikalar. Arkadaşlar.